Modern pentatlonun gelişimi inanılmaz bir seviyede şu anda. Bundan sonraki olimpiyatlarda da sayının giderek artacağına inanıyorum. Tam kadro olarak 4 kotaya bir gün <laughs> ulaşacağız bir olimpiyat. Bu şu anda ilk erkeğin olimpiyatlara katılması muazzam bir başarı. Ardından gelen genç nesle yol açmak, önlerinde her şeyi başarabileceklerine olan inançlarını arttırmak bizim için çok mutluluk verici. Genç yaşımda 3. kez olimpiyatlara gidiyorum. Muazzam bir duygu. İlk olimpiyatım gibi. Çok mutluyum. Sonuna kadar tadını çıkaracağım. Nice olimpiyatlara diyelim. Paris'te öncelikle olabildiğince olimpiyatların tadını çıkarmak istiyorum. Yani işimiz yarışmak. İşimizi yapacağız, çıkacağız. O da çok keyifli ve çok rahat olacağını düşünüyorum. Kürsüde yer alacağımıza olan inancım tam. Kürsünün basamağında o anki psikoloji ve güç belirleyecek.
Üçüncü olimpiyatımız. İlk olimpiyatta 2016 Rio'da 35. 2020 Tokyo'da da 5. sırada tamamladı. Bu seferki hedefimiz tabii ki her sporcunun olduğu gibi madalya. Öncelikle hedefimiz madalya olacak. Zira bileşenleri oldukça güç olan bir branş. Binicilik var. Sizin ne kadar iyi olursanız olun atla birlikte devam edeceğiniz bir süreç. Diğer taraftan eskrim var. Rakibe göre açık beceri dediğimiz rakibin pozisyonuna göre pozisyon aldığınız bir süreç. Branş 200 metre serbest yüzme var ve en son lazer run dediğimiz hedefli atışla birlikte koşu olacak. 3000 metre 600 metrelik 5 parkurdan oluşan. Bakalım İlke ve Buğra orada nasıl bir süreç gösterecekler bize. Son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ümit ediyoruz ki kürsünün ortasında yer alırız. Bütün hedefimiz bu. Bakalım süreç bize neleri gösterecek.